Kuyun. Mustafa! Lan! Ben yavaş yani. Asla, sına, sına, sına. Bir anda çok. Bir anda değil lan. bir anda çıkmaz o. başlar, başladı ama çıkmaz o. Şuradan, şuradan. E neden şu e çek, elini e e göremiyorum. bunu çıkardım. O çok zor çıkıyor. kasiyle kesin. bunu Otobüste kaldı bu parmak. Ben şu kasiyle... Şuradan kasiyle... Çek kalsın. Şimdi evet. böyle şey yaptım. Şuradan çıkarmaya çalışacağım. Şuradan tutup tırnak makasıyla kestim. Sonra oraya öyle çekiyorum. Hayır Öbür tarafından çıkar önce o tarafa. Çekenler izleyemeyim. Evet. O tarafı çıkardım ben. Burası tamam, yavaş yavaş kaldırarak gel böyle. Beyler beni sallamayın bana. orada çok önemli bir video vereceğiz. Ben çekeyim mi? Gelmez misin çıksın o, çıksın o, değil, o. oğlum? Şu trap çıktı mı öyle? Ya oğlum o Yavaş tamam, yavaş. O da ken. Kend, Kendi Ben de tamam yerim. gerçekinde çıkıyor ben de. Ben de Beni ben. Benim şu parmağımı sıkılmaya iki Benim iki parmağım sürekli çıkıyor bunda. değil. Evet, evet. biraz çıktı. Biraz acı veriyor şu an. Yaklaştır. Acıyor Mustafa şu an lazım. Göster parçayı sen seyirler bir parça. Aaaa! Korkmaya başladın. Aaaa! Ben giderim oğlum. Dur dur. Bir dakika bir dakika beyler.